Kanka bırak ya, saçmalık. Bobby bin beş yüz kırk beşmiş, hadi oradan be.
Ya Ali bir sus da filmi izleyelim.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Şuna bak ya, gerçekten böyle bir şey var mıdır?
Sen hala burada mısın? Defol git bu şehirden, istemiyoruz seni.
Evet git buradan, herkes senden korkuyor. <laughs> Ama anneciğim babacığım.
Bize anne baba deme, senin gibi çocuğumuz yok bizim.
Aynen öyle, şimdi de git, bir daha geri gelme.
Aa, anne babası geldi.
<laughs> Ama anneciğim babacığım.
Bize anne baba deme, senin gibi çocuğumuz yok bizim.
Anne babası acaba neden kızı evden kovdu?
Bilmiyorum ki, ben de anlamadım. İnsanlar korkuyor diye herhalde.
Ya kapatalım ya, ben korkuyorum.
Ya durun be durun, izliyoruz işte.
Özür dilerim, özür dilerim. Bir daha gelmeyeceğim, merak etmeyin.
Aa, kız gidiyor, yazık lan kıza.
Sonunda kurtulduk. Nasıl bir günah işledik de böyle çocuğumuz oldu bizim.
<laughs> Böyle olmayı ben seçmedim. Beni kimse istemiyor, kimse. Gidiyorum, bir daha geri dönmeyeceğim.
Oh be, bırakın gitsin. Korkutuyor beni bu kız ya.
İyi de nereye gidiyor ki bu?
Oğlum bir sussanız izleyeceğiz zaten.
Aynen ya, bir susun hadi.
<laughs> Hiç kimse beni sevmedi. Hep yalnız kaldım. Merak etmeyin, artık gidiyorum. Beni görüp de korkmayacaksınız.
Aa, kıza bak, mezarlığa gidiyor.
İşte geldim. Burada kimse beni rahatsız etmez. Yalnız kalırım. Buraya kadarmış Bobby. Şimdi uzun bir uyku vakti. Görüşürüz anneciğim babacığım. Görüşürüz dünya. Merak etmeyin. Bir daha beni gördüğünüzde korkmayacaksınız. Çünkü bir daha görmeyeceksiniz.
Bobby bin beş yüz kırk beşin hikayesi işte böyle başlıyordu. İnsanlar onu sevmiyordu, ondan korkuyordu. O da bu gizemli mezara kendini kapattı.
Ne yani, bu kadar mı film? Sonra ne oldu?
Oho, film bitti. Bu filmin devamı nerede?
Bırakın ya bırakın, açmayın, devamını falan istemiyorum.
Yazık lan kıza, ben filmin devamını merak ediyorum.
Evet ya, filmin devamını izleyelim.
Kanka bakıyorum da internetten filmin devamı hiçbir yerde yok.
İyi ya iyi, güzel, hadi uyuyalım.
Hatta internette şöyle bir şey yazıyor. Bu filmin yönetmeni kayıplara karışmış.
Ne? Gerçekten mi? O yüzden mi ikincisi yok?
Filmin yönetmenini Bobby kaçırmış. Öyle yazıyor herkes.
Hayır ya, ben inanmıyorum, yalandır.
Yalan mı doğru mu öğrenmenin bir yolu var. Hadi Bobby'yi çağıralım.
Lan yürü git, saçmalama bak.
Bobby'yi mi çağıracağız? Nasıl olacak ki o?
Az önce internette okudum. Bir yolu varmış.
O zaman size iyi eğlenceler, ben yokum, ben yatıyorum.
Ya Yusuf, Yusuf gel şuraya be.
Ya hadi oradan be, manyak mısınız nesiniz? Bobby'yi çağıracaklarmış, akılları gitti bunların.
Oho, korkak çıktı bu ya. Siz var mısınız peki?
Vallahi ben merak ediyorum. Ben varım.
Ben de varım, yalan zaten o, inanmıyorum.
Hadi yine o zaman gelin başlıyoruz.
Ali, bebek asker ve bebek hırsız çok tehlikeli bir şey yapıyorlardı. Bobby bin beş yüz kırk beşi çağıracaklardı.
Kanka internette şey yazıyor. İlk başta bize meşale lazım.
Meşale mi, nereden bulacağız ki?
Ya Yusuf biliyordur ama yukarı gitti.
Kanka valla meşaleyle aynalı kesin lazım.
Tamam tamam, siz burada bekleyin, ben Yusuf'a sorup geleyim. O biliyordur nerede olduğunu, şimdi evi karıştırmayalım.
Ali kanka bence boşuna uğraşıyoruz bak. Onlar filmde vardı oğlum, gerçek değil ki.
Bebek hırsız sen de mi korkuyorsun lan, doğru söyle.
O ne korkacağım be.
Korkuyorsan git sen de yukarıya uyu.
Lan hadi oradan, ben Ne korkacağım, buradayım ben, buradayım.
Yusuf, Yusuf kanka uyudun mu? Heh, buradasın. Yusuf uyudu mu kanka? Yusuf, Yusuf bir şey soracağım.
Ya bebek asker zaten korkuyorum, uyuyamıyorum, ne var söyle.
Kanka bak bir ya, önemli.
Ne var oğlum ya, manyak manyak iş yapıyorsunuz zaten.
Heh, kanka meşale var mı evde ya? Acil lazım. Bobby'yi çağıramıyoruz yoksa.
Ay sizin Bobby'nize de size de şimdi. Nereden çağırdım sizi eve ya?
Ya Yusuf ayıp oluyor ama.
Babamlar yarın eve gelsin söyleyeceğim sizi.
Ya kardeşim sen korkuyorsun diye biz de yapmayacak mıyız? Allah Allah ya, hadi meşaleler nerede söyle.
Git aşağıdaki sandığa bak, oradadır.
Heh be, alt tarafı şunu söyleyeceksin, Allah Allah ya.
Yürü lan yürü, uyuyamıyorum zaten sizin yüzünüzden.
<laughs> Ulan Yusuf da bayağı korktu ha. Film işte oğlum, sanki bir şey olacak. Kanka kanka buldum meşaleleri, sandığın içindeymiş.
Bebek asker getir kanka.
Tamam tamam durun durun getiriyorum. Şu sandığın içinde galiba, bakalım şuraya. Ha? Yok burada değil.
Bebek hırsız kanka sen de bir ayna bulsana.
Ayna mı? Tuvalettekini alayım mı?
Olur ya olur, al al.
Burada yok, şu diğer sandığın içinde herhalde, bakayım. Ha? İşte burada burada buldum buldum.
Çocuklar Bobby'yi çağırmakta kararlıydı. Saat de iyice ilerlemişti. Gece iki olmuştu. Umarım çocukların başına bir şey gelmez. Onlara destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her şey hazır, başlıyoruz. Biz de başlamadan önce de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok tehlikeli bir şey yapacağız. Sizin için de yapıyoruz, bari destek olun.
Oğlum emin miyiz bak?
Bu saatten sonra geri dönüş yok. Hadi başlıyoruz. Şimdi öncelikle Bobby'ye sorular soracağız. Bize olumlu yanıt verirse çiçeği, olumsuz yanıt verirse de kanı seçecek. Ve en sonunda da onu buraya çağırmaya çalışacağız.
Kanka gelince ya bize zarar verirse?
Evet, zarar verir mi?
Bilmiyorum ama bence zarar vermez. Neyse hadi başlıyoruz. Arkadaşlar evdeki lambaların hepsini kapatın. Bobby sana sesleniyoruz. Bobby bizi duyuyor musun? Bizi duyuyorsan cevap ver. İşte gördünüz mü, hareket etti, duyuyor bizi.
Bobby nasılsın, iyi misin? Hı? Kötüyü seçti.
<laughs> Eğlenceliymiş lan bu. Bobby Bobby kaç yaşındasın?
Kanka onu nasıl cevap verecek? Evet hayır diyebiliyor sadece.
He, durun durun bir şeyler oluyor, ne oluyor?
Aa, meşalelerle yaşını söylüyor galiba.
dört, beş, altı, yedi.
sekiz, dokuz, on, on bir,
on iki, on üç, on dört, on beş.
Oğlum kaç yaşında lan bu? Evi meşaleyle dolduracak.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ha? İşte öğrendik. yirmi yaşında galiba.
Bobby peki seninle nasıl tanışabiliriz? Buraya gelir misin?
Kanka saçmalama ya, böyle güzel. Yok bu yok, gelme.
Ali kanka evet ya, gelmesin, korkunç bir şeye benziyor.
He, bu sesler.
Aa, orada tabela çıktı, ne yazıyor orada? Geliyorum yazıyor.
Hayır ya gelme Bobby.
Bu sesler ya, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Manyak mısınız siz ya? Allah Allah, söndürün şunları, söndürün. Allah Allah ya, başımızı belaya çıkaracaksınız.
Yusuf, Yusuf çekil oradan, çekil, basma oraya.
Çekil kanka, Bobby ile konuşuyoruz, çekil.
Başlarım şimdi babanıza de size, enayi misiniz nesiniz ya?
Kanka yapma dur çekil.
Toplayın çabuk şurayı, toplayın, Allah Allah ya. He? Ne oluyor? İmdat, bana bir şeyler oluyor.
Ha, Yusuf iyi misin?
Ee, yardım edin.
Kanka korkuyorum ben.
Merhaba, ben geldim.
Anneciğim Bobby, Yusuf nereye gitti?
Yusuf'un bedeni artık benim. Lütfen geri gider misin? Yusuf geri gelsin. Niye? Beni istemiyor musunuz?
Yok Bobby bak dur, sakın yaklaşma, bak kötü olur, sakın yaklaşma.
Yoksa diğerleri gibi.
Hayır yanlış anladım, biz arkadaşımızı geri istiyoruz.
Evet Yusuf geri gelsin lütfen.
Evet Bobby lütfen arkadaşımızı geri gönder. Beni siz çağırdınız ama şimdi de istemiyorsunuz öyle mi?
Ee, istemiyoruz be, defol, arkadaşımızı geri ver.
İşte beni şimdi kızdırdınız.
Ee, uğraşamayacağım seninle, defol git buradan.
Aa!
Arkadaşımızı bize geri ver.
Ali kanka dur yapma.
Eyvah, Bobby'yi sinirlendirdi.
Beni buraya çağırdığınızda beni seviyorsunuz sanmıştım. Ama yok, siz de sevmiyormuşsunuz beni.
Neden sevelim seni? Arkadaşımızın içine girdi, neden sevelim?
Madem sevmiyorsunuz o zaman ben size yapacağımı biliyorum.
Ha, ne oluyor, kaçın kaçın.
Şimdi gelin bakalım buraya.
Anneciğim kaçın kaçın.
Anneciğim canı seven kaçsın. Kaçacak bir yeriniz yok. Nereye kaçacaksınız? <laughs>
Odaya girin, odaya girin, saklanacağız, gelin.
Ulan Ali başımıza bela açtın, bela açtın.
Gelin bakalım buraya. Şimdi işinizi bitirdim. Beni uyandırmanın cezasını çok büyük bir şekilde ödeyeceksiniz. Arkadaşlar nereye gittiniz?
Ha, hayır geldi.
Aa, kırılıyorum bak, açın hadi kapıyı.
Merak etmeyin, kapıyı açamaz.
İnşallah açamaz. Bütün her şeyi kapıya doldurduk. Hey, kime diyorum? otuzdan geriye doğru sayacağım. Açmazsanız ben açarım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Kanka ne yapacağız? Çıkıp şunun kafasını gözünü kıracağım şimdi.
Her çık bakalım çık, kim kimi kırıyor görürüz.
yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Gelin gelin şu camdan kaçalım.
Yürüyün yürüyün gelin, camdan kaçalım. Koşun koşun hadi, içeri girecek hadi.
Anneciğim geliyor geliyor.
Atlayın aşağı çabuk, atlayın hadi atlayın.
Kanka Yusuf ne olacak? Yusuf ne olacak?
Merak etmeyin gelin hadi, kurtarırız onu da, gelin.
üç, iki, bir, sıfır. Geliyorum çocuklar. Ben size şimdi yapacağımı biliyorum. He? Hayır, kaçmışlar.
Ha, yürüyün yürüyün, yukarıdan bize bakıyor.
Benden kaçamayacaksınız. Kanka yürüyün girelim, yürüyün girelim hadi.
Fakir dede, fakir dede yardım et, kapıyı aç. Fakir dede kime diyorum, kapıyı aç kapıyı.
Hayır ya, uyuyor bunlar.
İmdat, kapıyı açın.
Ne olursa olsun sizin peşinizi bırakmayacağım. Geliyorum. Benden asla kaçamayacaksınız, asla. Bu evi başınıza yıkacağım şimdi.
Ha, çocuklar ne oluyor gece gece? Manyak mısınız oğlum ya, uykumdan uyandırdınız. Ne yapıyorsunuz siz dışarıda hem?
Fakir amca, Bobby Bobby.
Fakir amca başımız dertte.
Evet dede, başımız çok büyük dertte. Durun çocuklar durun ya, sakin olun, anlatın hadi. Dedeciğim biz çok kötü bir şey yaptık.
Bobby bin beş yüz kırk beşi çağırdık.
O da Yusuf'un vücuduna girdi.
Ve şu an zengin amcamların evinde. Ne? Ne yaptınız siz çocuklar, ne yaptınız?
Fakir abi onu durdurmamız gerek.
Arkadaşlar onu nasıl durdururuz biliyor musunuz? Yorumlarda yazın lütfen.
Evet
Kemal aşkım nereye gidiyoruz?
Ceren, zengin olmak istiyor musun aşkım?
Ha, isterim tabii ki de, nasıl olacak o?
Seninle çok tehlikeli bir şey yapacağız.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Kemal ne diyorsun aşkım, söyle hadi.
Şu bankayı görüyor musun? Birlikte bu gece bu bankayı soyacağız.
Ama Kemal nasıl olacak? Senin kardeşin polis.
Merak etme, her şeyi planladım ben. Her şey çok basit olacak, çok.
Peki Kemal nasıl yapacağız bunu, nasıl yapacağız?
Ben her şeyi ayarladım, her şeyi sana anlatacağım. Bu geceden sonra milyoner olacağız. İşte geldik, birazdan sana her şeyi anlatacağım.
Kemal aşkım burası neresi? Neden indik? Burada ne yapacağız?
Gel hadi geç geç, İçeride her şeyi öğreneceksin, gel.
Kemal bunlar ne? Başımız belaya girmesin.
Ceren, benimle misin değil misin, karar ver.
Seninleyim aşkım her zaman.
Güzel, tamam o zaman. İşte burada gördüğün bankanın krokisi. Bu gece bu bankaya gireceğiz. Ama daha kolay bir yöntem daha var. İkisinden birini yapacağız.
E o zaman kolayı yapalım aşkım.
Kolay yöntem de şu. Bu akşam banka arabası gelecek. Banka arabasını kaçıracağız. Hadi tak sen de maskeni.
Tamam aşkım, seninle her şeye varım, her şeye. Hadi yapalım şu işi.
Ama şöyle bir şey var. Banka arabasını Kerem ve Aslı koruyacak. Onlara bir zarar gelmesini istemiyorum.
Kerem ve Aslı varken nasıl yapacağız bu işi? Çok tehlikeli.
Yapacağız. Yapmak zorundayız.
Hadi başlayalım o zaman.
İşte banka arabası geliyor. Bu koca tırın hepsi para dolu. Bankadan biraz daha para alacak. Sonra o paraların hepsi bizim olacak.
Yürü Keko yürü, biraz daha git. Tam bankanın önüne dur. Git git git. Tamam burası güzel, dur böyle.
Of of, gece gece uğraştığımız şeye bak ya, Allah Allah. Zaten çok uykum var. Eve gidip bir güzel uyuyalım. Bizim şehirde ne olacaksa sanki, sanki bankayı soyacaklar. İşte Kerem'le Aslı da geldi. Çok dikkatli olmalıyız, çok. En ufak bir hatamızda bizi yakalayabilirler.
Ulan Ahmet görüyor musun, o kadar para taşıyoruz, beş kuruş paramız yok. Oğlum ben sana diyorum kaçırak şu kamyonu, paraları alıp bir güzel yiyelim diyorum. Ulan saçmalama, hapislerde mi çürümek istiyorsun? Aha kamyon geldi, şu paraları yükleyelim hemen. Açın lan kasayı, açın, paralar geldi.
Kerem aşkım şu paralara bak.
Ceren aşkım, paraları görüyor musun? Şu paraları görüyor musun?
Bu paraların hepsi bizim mi olacak şimdi?
Aynen öyle, o paraların hepsi bizim olacak, hepsi.
Tamamdır, şunları şöyle yükleyelim. Tamam bu yüklendi, diğerlerini almaya gidiyorum. Oğlum Keko kaç kaç, bizim olsun şu paralar, kaç. Oğlum bir saçmalamayı kes, vallahi tokadı koyacağım sana.
Ceren aşkım, işte şimdi başlıyoruz.
Tamam Kemal dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol.
Sen merak etme, çok kolay olacak, bütün parayı alacağız, merak etme. O zaman başlayalım.
Bekle lan bekle, bunları da koyayım bekle. Şunları da hemen şöyle koyalım kasaya. Lan şuradan biraz alayım bari de eve giderken ekmek alırız.
Ceren aşkım, planı unutma, ben kanalizasyondan şimdi yanlarına gidiyorum.
Tamam aşkım merak etme. Hadi Kemal umarım başarabiliriz.
İşte başlıyoruz. Şunu açalım şöyle hemen. Evet, of çok pis gözüküyor. Neyse atlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Hı, of leş gibi kokuyor. Çok az vaktim kaldı, hemen gitmem gerekiyor.
Aha bu da sonuncusu, başka para kalmadı. Şunu da koyalım da sonra defolun gidin, biz de bir uyuyalım ya, saat kaç oldu? La sanki benim param, gece gece bununla uğraşıyorum ya.
Hadi kardeşim hadi, söylenme, bitir şu işini hadi.
İşte geldik sayılır. Buradan yukarıya çıkacağım şimdi. Hı, açalım şurayı hemen şöyle.
Kerem aşkım karnı aç, bir çıkışta bir şeyler yiyelim.
Açım tabii açım. Öğlen yemeğiyle duruyorum.
Aşkım akşam yemeği neden yemedin?
Ya ne bileyim mesaiye kalacağımızı evde yerim dedim, yemedim. Hı, şöyle çıkalım dışarıya. Tamam, kimse görmeden hemen şu tırı kaçırmam gerekiyor. İşte başlıyoruz kardeşim. Umarım sana bir zarar gelmez. Tamam, susturucuyu da taktım. Hemen şunu etkisiz hale getireyim.
Ya şuradaki kırmızı araba sabahtan beri bekliyor. He, eyvah bana bakıyorlar.
Ha, iyi de aşkım o araba kırmızı değil ki.
Ya Kerem başlattırma şimdi rengini. İçinde biri mi var onun? Eyvah buraya bakıyorlar. Saklan Ceren saklan.
Yok aşkım yok, kimse yok. Arabayı park etmiş işte biri. Kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım. İşiniz bitti. Teslim olun.
He, kamyonu soyuyor. Ulan biz soyacağız bu kamyonu, defol.
Eee size çekilin dedim değil mi? Çekilin dedim. Alın lan size.
Uaa, kafam. Uaa.
İşte başardım. Kimse bakmıyor. Hemen şu kamyonu kaçırayım buradan. Tam zamanında gelmişim. Yoksa bunlar soyacakmış kamyonu.
Uaa.
İşte kaçma zamanı. Ha, bu kamyon nereye gidiyor ya? Herhalde yüklemeyi tamamladılar.
Ee, bize bilgi verilmedi içeride. İşte Kemal başardı gidiyor. Ama bunlar neden hareket etmiyor?
Kerem komiser efendim, kamyon gidiyor, siz de gidebilirsiniz. Bütün işlemler tamam efendim, siz de çıkabilirsiniz kamyonla beraber.
Tamam, çıkıyoruz o zaman. Hadi kolay gelsin sana da.
İşte gidiyorlar. Plan tıkır tıkır işliyor. Başlıyoruz.
Şimdi tek bir şey kaldı. Bu kamyonu depoya götürmek. Aha Aslı aşkım, bankanın tırı da orada. Yetişiriz hemen.
Hızlı ol Ceren, hızlı ol. Tıra yetişmemeleri lazım. Aşkım biraz yavaş sür. Ha? Bu arkadaki araba neden bu kadar hızlı geliyor? Kerem, Aslı kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundayım.
Ha, ne oluyor ne oluyor? Aa!
Aa, başım.
Oo! Manyak mısın oğlum? Böyle araba mı kullanılır?
Aa, Kerem bir şeyiniz var mı? Kusura bakmayın. Arabanın frenleri patladı, duramadım. O yüzden size çarpmak zorunda kaldım. Ah bir şeyimiz yok. Benim kolum çarptı sadece.
Ah yok bir şeyimiz yok. Şu çekici arayayım da şu arabayı çeksinler. Alo oğlum, buraya iki tane çekici yollayın.
Aa, sen iyi misin Ceren? Senin bir şeyin var mı? Yok iyiyim. Başımı vurdum sadece.
Tamam tamam, bekliyoruz burada, hadi hızlı olun. Of Ceren of, ne yaptın sen ya, ne yaptın? İşte Ceren başardı. Depoya da geldik. Şimdi paraları sayma zamanı. Hemen kimse görmeden şu depoyu park etmem gerekiyor.
Aha kaza şurada olmuş, geldim Kerem komiser geldim.
Ulan gece gece ya, gelin çabuk gelin, şu arabaları çekin şuradan.
Hayır benim güzel arabam gidecek.
Şuna bak ya, hala benim güzel arabam diyor. Arabanın frenleri tutmuyor be.
Olsun tutmasın ama hala çok güzel.
Şöyle biraz geri gelelim. Ahan da yakaladım bu hurda arabayı, şimdi çöplüğe götüreceğim. Kerem komiser efendim, bunu merkeze götürüyorum, gerisini siz halledersiniz artık. Şöyle tutalım, evet tamam gidiyoruz biz efendim.
Tamam tamam, merkezini oraya bırak, ben hallederim orada. Ceren, Ceren sen iyi misin? Hastaneye falan gitmek ister misin?
Hayır ben eve gidiyorum. Hadi bay bay. Ben kaçtım.
Ya manyak kadına bak, bizi ne hale soktu bir de kaçıyor.
Bırak aşkım bırak gitsin, bizden uzak olsun şu kadın. Kemal bekle aşkım, geliyorum bekle.
Ulan koca tırı park etmesi de ne kadar zor ya. Şöyle geri geri gidelim. Evet çok az kaldı hadi. Bundan sonra zaten ben artık arabayı kullanmayacağım. Şoförlerim kullanacak. Ne de olsa bir tır dolusu param var. Tamam işte oldu, park ettim. Ulan bu ikisine de yazık oldu ama neyse yapacak bir şey yok.
Tamam dur Kemal abi, dur dur, ben buradan alabilirim.
Hadi hızlı ol hızlı, seni kimsenin görmemesi lazım. Bankada çalışıyorsun.
Sen merak etme Kemal abim, nasıl koyduysam öyle indirmesini bilirim. Çekil kenara çekil. Evet şöyle dönelim. Kemal abi şöyle kenara bırakıyorum, tamam mı? Uygun mudur senin için? Aha böyle bıraktım. Benim payı ne zaman alırım Kemal abi?
Tamam oğlum vereceğim vereceğim. Sen dur işini yap hadi hadi.
Ya abi tamam yapıyorum işte.
Vay be, bu paraların hepsi benim hepsi.
Oh be yoruldum, sonunda depoya geldim.
Kemal abi ben kamyonu götürüyorum.
Tamam yürü yürü, götür götür dediğimi yap.
Aha işte kamyon da çıktı. Kemal aşkım başardık mı aşkım, başardık mı?
Başardık sevgilim, başardık, gel başardık.
Yaşasın artık çok zenginiz, bu paraların hepsi bizim hepsi.
Hayır ya, ne olmuş burada, ne olmuş, bu bankanın kamyonu değil mi? Kaza yapmış bizim yüzümüzden, bizim yüzümüzden.
Doktor bey bakın bir ölmüşler mi bakın.
Evet sanırım ölmüşler. Hey orada mısınız, beni duyuyor musunuz? Hop hop dur kardeşim dur dur, nereye gidiyorsun dur. Gel bakalım şöyle gel gel dur bakalım nereye gidiyorsun sen?
Komiserim evime gidiyordum ben, tır kaza yapmış, geçmiş olsun.
Nereden geliyorsun söyle bakalım.
Şehir dışından geliyorum komiserim, birkaç işim vardıydı da.
Tırın kazasıyla bir ilgin var mı? Doğru söyle.
Aman komiserim ne ilgisi, şehir dışından geliyorum, kayıtlarıma bakın.
Tamam lan ağlama ağlama, yürü hadi yürü.
Ya komiserim ya, suçlu gibi sorguya çekiyorsunuz, Allah Allah, ben gidiyorum ya.
Lan yürü yürü manyak herif, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ay tır nasıl kaza yapmış öyle?
Kaza değil bu oğlum, farklı bir şey var burada.
Ben biliyorum, bu banka arabası.
Ha, banka arabasını mı soymuşlar yoksa?
Aslı polisçim size bir haber vereyim. Bunlar kazada ölmemiş.
He nasıl yani?
Bunların kafalarına tak tak.
Ne anlamadım, kafalarında ne?
Tak tak.
Ya ne diyorsun be arkadaşım, ne diyorsun?
Aslanım kafalarına sıkmışlar diyorum işte ya, Allah Allah. Kafalarına sıkmışlar bu kadar.
Aa, nasıl olur?
Şşt traktör çek sağa çek, hop hop nereye gidiyorsun? He, buyurun komiserim, sorudan duydum, kusura kalmayın. Nereye gidiyorsun lan, ben sana dur demiyor muyum? Komiserim kusura kalmayın, sorudan duydum. Duymayacaksın o zaman bir daha. Sinirlendirme beni, ne işin var burada? Evime gidiyorum, ne işim olacak? Tamam köylü tamam, git hadi git ya. Bugün çok güzel bir gün aşkım. Milyoner olarak ilk günümüz.
Kemal sen bayağı yakışıklı oldun ha.
Kolay gelsin, telefonda görüşmüştük.
Evet efendim, bu kırmızı aracı hazırladık sizin için.
Güzel güzel, yakından daha güzelmiş.
Öyledir efendim, elimizdeki en pahalı araç bu.
Tamam o zaman ya, alayım ben şunu. Al parası burada hadi.
Efendim bu para biraz fazla değil mi acaba?
Bilmiyorum ki, fazla mı?
Yani biraz fazla gibi.
Aa, bu Kerem komiserin abisi değil mi? Şunlara bak, araba alıyorlar.
Ee, o zaman ne yapalım? Ee, düşünelim bakalım bir. Ha? Çocuklar gelin bakalım buraya, gelin gelin.
Efendim Kerem komiserin abisi ne oldu?
Çocuklar araba kullanmayı biliyor musunuz?
Evet biliyoruz Kerem komiserin abisi, ne oldu?
Kemal oğlum, onun adı Kemal.
He biliyoruz Kemal abi biliyoruz.
İyi o zaman alın bu sarı araba sizin olsun hadi.
Ne Kemal abi gerçekten mi? Allah senden razı olsun, şu arabaya bak be, atla Arda atla.
Vay be, sokakta gördü çocuklar, araba aldı. Adamın karizmaya bak be.
Koçum biz de kaçtık. Hadi sana kolay gelsin. Görüşürüz. Başka araba alacağım zaman gelirim yine.
Bu adam nasıl bu kadar zengin oldu ya, şuna bak.
Vay be Arda arabaya bak.
Ya Rüzgar o değil. Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu ya? Bize araba aldı durduk yere.
Ne bileyim oğlum, üzümü ye bağını sorma, şu arabanın güzelliğine bak.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz, tamam mı?
Aynen arkadaşlar, zaten videoyu beğenip kanala abone olmayanların yorumları gözükmüyor. Biz de kalp atamıyoruz ona göre, tamam mı?